Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün A101'e geldim ve sizler için haftanın yıldızlarını çekmek istedim. Bakalım ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Bu arada kanalıma abone olursanız, beni izlerseniz çok sevinirim. Şimdiden herkese çok teşekkür ediyorum. Evet, bakalım bu hafta A101'de ne gibi ürünler var, hep birlikte görelim. Kahve Dünyası'nın çikolatalı drajeli bisküvileri 10 TL ve üzeri alışverişlerde 150 liradan 75 lira. Bal parmak balları 10 TL ve üzeri alışverişlerde 259 liradan 139 lira. Dardanel ton balıkları da indirimde ikili olarak 10 TL ve üzeri alışverişlerde 339 liradan 159 lira. Nescafe Gold kavanoz, cam kavanoz kahveleri 10 TL ve üzeri alışverişlerde 450 liradan 175 lira. Doğuş markasının gurme çayları yüzlü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 225 liradan 109 lira. Selpak 8'li kağıt havlular 10 TL ve üzeri alışverişlerde 200 liradan 99 lira 50 kuruş. Ve Bingo akıllı kapsüller 60'lı olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 459 liradan 259 lira. Bref klozet blok aktif bloklar 13'lü olarak satılıyor. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira 50 kuruş. Yumoş markasının konsantre yumuşatıcısı 1200 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 219 liradan 109 lira ve Pril markası sirke etkili özel seli bulaşık deterjanı 1500 milimlik 10 TL ve üzeri alışverişlerde 179 liradan 89 lira 50 kuruş. Nescafe lattelerde 105 liradan 79 lira ve Nescafe Gold var. Şöyle pakette fiyatları 259 lira 50 kuruştan 149 lira ve Nescafe Class var. Bunlar da 100 gramlık 165 liradan 110 liraya ve Nescafe 3 bir arada ve şöyle sütlü köpüklü ikisi bir arada kahvelerde indirimde. Bunlar onlu olarak satılıyor. 105 liradan 73 lira. Nesquik'ler de indirimde. Mısır gevrekleri 1 kilo. Fiyatları 210 liradan 145 lira. Ve sütlü pirinç patlaklı gofretler fiyatları 25 liradan 20 lira. Damak Antep fıstıklı fiyatları 45 liradan 30 lira. KitKatlar 30 liradan 20 lira.
Ve Nescafe cappuccino, latte ve macchiato'larda 14 lira 50 kuruştan 7 lira ve Nescafe var şöyle. Bunlar da fiyatları 230 liradan 145 lira ve kahve beyazlaştırıcı var. Kafe mate Nescafe Nestle'nin fiyatları 119 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. ABC sıvı deterjan. Bunlar da fiyatları 239 liradan 179 lira. Domestos çamaşır suları, sabun kokulu. Fiyatları ise 10 TL ve üzeri alışverişlerde 155 liradan 75 lira. Ve fırın, ocak, aspiratör temizleyicileri var. Hinginç markasının 69 lira 49 liraya düşmüş ve yumoşlar da burada da indirimde. Bunlar da 1400 milimlik 224 liradan 174 lira. Ve Fairy bulaşık deterjanları da indirimde. 650 milimlik fiyatları 99 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Fairy bulaşık deterjanları bunlar da 2600 milimlik oluyor. 340 liradan 220 liraya düşmüş. Ve Alo kar beyazlı beyazlar ve renkliler için bunlar da 4 kilo fiyatı 275 liradan 200 lira. Ve burada Bingo Mutlu Yuvam toz deterjan 3 kilo fiyatları 239 liradan 119 lira. Doğadan markasının bitki çayları da indirimde 89 lira 50 kuruştan 59 lira 50 kuruş. Doğuş markasının Filiz çayları 255 liradan 229, bunlar da 204 liradan 175 lira 1 kilo oluyor. Ve burada da şöyle paket çaylar var. Seylan çayları 48'de fiyatları 79 lira 50 kuruştan 64 lira 50 kuruş. Nescafelerde 12 lira 25 kuruştan 7 lira 50 kuruş ve fındık aromalı da aynı şekilde 12 lira 25 kuruştan 7 lira 50 kuruş ve üçü bir arada sütlü köpüklülerde. Kenton markasının şöyle vanilyaları da indirimde. Onlu fiyatları 19 lira 50 kuruştan 16 lira ve kabartma tozları da 22 lira 50 kuruştan 19 lira. Doğuş markasının 1 kiloluk toz şekerleri de indirimde 52 lira 50 kuruştan 47 lira 50 kuruş. Nimet markasının mısır unları da indirimde 17 lira 50 kuruştan 15 lira ve galeta unları da 30 liradan 26 lira 50 kuruş. Tat markasının Dermason fasulyeleri 115 liradan 74 lira 50 kuruş ve Tat markasının mercimekleri de indirimde. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı futbol mercimek fiyatları ise 85 liradan 49 lira 50 kuruş. Yayla markasının uzun tane pirinçler de indirimde 2 kilo, fiyatları ise 139 lira 90 kuruştan 99 lira 50 kuruş. Ve Tat markasının koçbaşı nohutları da indirimde. Fiyatları ise 113 liradan 75 lira ve basmati pirinçler de 2 kilo. Fiyatları ise 275 liradan 175 lira ve Torku markasının pilavlık burgulları da 230 liradan 74 lira 50 kuruş. Sırma markasının ayçiçek yağları 5 litrelik indirimde şu anda 469 lira 50 kuruştan 429 lira 50 kuruş. Kent markasının ayçiçek yağları bunlar da 5 litrelik 489 lira 50 kuruştan 435 lira ve Yudum markasının 3 litrelik yağları da indirimde 230 liradan, pardon 330 liradan 294 lira 50 kuruş. Nestle'nin kakao fındık kreması 400 gramlık fiyatları ise 359 liradan 230 lira ve sareleler ikili olarak satılıyor. 325 liradan 219 lira. Tukaş markasının kırmızı zeytinleri 149 liradan 129 lira. Marmara Birlik 10 TL ve üzeri alışverişlerdeki yeşil zeytinler de 245 liradan 135 lira. Nestle'nin Lifalif yulaf ezmeleri de indirimde 74 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Nestle'nin de şöyle tahıl ve pirinç gevrekleri var. Fiyatları 120 liradan 80 lira. Fisko Birlik Nugo kakao fındık kremaları ve sütlü fındık kremaları indirimde 165 liradan 99 lira 50 kuruş. Torku markasının tahin helvaları var. Şöyle sade ve kakaolu. Bunlar da 1 kilo oluyor. Fiyatları ise 225 liradan 165 lira. Heinz markasının ketçap ve mayonezleri 120 liradan 90 lira ve Calve'nin acı soslu çeşitleri var. Burger sos fiyatları 99 lira 50 kuruştan 69 lira 50 kuruş. Tukaş markasının bezelye çeşit bezelyelerde indirimde. Fiyatları ise 59 lira 50 kuruştan 44 lira 50 kuruş. Ve Tukaş markasının domates salçaları da indirimde 150 liradan 140 lira. Tat markasının salatalık turşuları da 89 liradan 69 lira. Fide ton balıklarda 129 liradan 120 lira. Bunlar da üçlü olarak satılıyor. Haribo marshmallowlar da 48 liradan 35 lira ve Haribo yumuşak şekerler de 48 liradan 35 lira.
Biskremler Ülker markasının 22 liradan 17 lira 50 kuruş. Milka'nın çikolata badem karamelli var. 300 gramlık, fiyatları ise 265 liradan 99 lira. Ülker markasının petitör bisküvileri fiyatları 26 lira 50 kuruştan 21 lira. Bunlar böyle kakaolu olanlar da var. Sütaş markasının 1 kiloluk süzme peynirleri var. 245 liradan 200 lira ve Sütaş markasının beyaz peynirleri de indirimde 196, 198 liradan 165 lira ve tam yağlı eritme peynirleri var. Bunlar da Tarabya markasının 183 liradan 149 lira. Ve burada aç bitir hindi salamlar 34 liradan 27 lira. Altın Kılıç taze kaşar peynirleri de indirimde 10 TL ve üzeri alışverişlerde 549 liradan 329 lira. Bunlar da 1 kiloluk oluyor. Ve Pınar markasının salamları var. Fiyatları 85 liradan 69 lira. Ve Keskinoğlu'nun şinitselleri var. Fiyatları 109 liradan 89 lira. Bahçıvan markasının laktozsuz peynir, süzme peynirleri 166 liradan 99 lira fiyatı. Activia'nın şok probiyotikleri var. Fiyatı 79 lira 50 kuruştan 59 lira fiyatları. Bunlar dörtlü olarak satılıyor. Activia'nın probiyotik çilek mix yoğurtları var. Fiyatları ise 125 liradan 95 lira. Bunlar üçlü olarak satılıyor. Ülker tereyağı paketleri, bunlar da üçlü olarak satılıyor. 139 liradan 99 lira 50 kuruş. Polonez markasının şöyle yemeklik pastırmaları fiyatları 119 liradan 79 lira. İkinci tel peynirleri de 99 lira 50 kuruştan 79 lira 50 kuruş. Ve cheddar peyniri var Pınar markasının 125 liradan 99 lira. Torku markasının şöyle 1 kiloluk tereyağları var. Fiyatları 395 liradan 345 lira. Bahçıvan markasının dilimli tost peynirleri var 1 kilo. Fiyatları ise 429 liradan 289 lira ve tabak mantarlar da indirimde 68 liradan 49 lira 50 kuruş ve yaban mersini de 99 liradan 85 lira. Mangolar 60 liradan 49 lira. Murat Bey burgu peyniri ve topi peynirler de indirimde. 137 lira 50 kuruştan 109 lira.
Ülker markasının kase margarinleri 400 gramlık, fiyatları 96 lira 50 kuruştan 65 lira. Ahir markasının yarım yağlı taze beyaz peyniri 900 gramlık 240 liradan 199 lira. Milk'ten üçgen peynirleri 8 adet var. Fiyatları 39 lira 50 kuruştan 29 lira. Abalı çiftliğinin 30'lu yumurtaları 169 liradan 145 liraya düşmüş. Bingo markasının çok yüzey temizleyicileri, havlu beyaz sabun bu şekilde, fiyatları 120 liradan 59 lira 50 kuruş, 10 TL üzeri alışverişlerde. Bingo soft yumuşatıcılar fiyatları 155 liradan 75 lira. Bunlar 10 TL ve üzeri alışverişlerde geçerli. Domestos çamaşır suları, bunlar da iki farklı çeşidi var arkadaşlar. 10 TL ve üzeri alışverişlerde 155 liradan 75 liraya düşmüş. Persil'de indirimde, fiyatları 229 lira 90 kuruştan 225 lira. Sleepy petler de indirimde 70 liradan 35 lira, %50 indirimde. Molpet günlük petler de 30'lu 63 lira 50 kuruştan 39 lira 50 kuruş. Torku markasının dörtlü 1 litrelik sütleri toplamda 4 litre 10 TL üzeri alışverişlerde 185 liradan 109 lira. Çiçeğin markasının ultra çamaşır suları da indirimde 50 liradan 45 lira. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet.